Şemdinli Türkiye'nin en güney doğu köşesinde kalıyor. Şimdi oradan Yüksekova Şemdinli fayı geçiyor. Bu fay aktif bir fay. Epey zamandır suskun, depremselliğini aletsel ve dönemlerde bilmiyoruz. Yani kaydedilmiş bir aletin kaydettiği bir deprem yok burada. E, tarihsel data da yok. Yani tarihin de yazdığı bir şu tarihte deprem oldu diye bir bilgi de yok burada. Ama oradan aktif fay geçtiğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Hem e, sismik aktiviteden biliyoruz, hem de o yüzeydeki sıcak sulardan, mineralli sular çıkışlarından biliyoruz bunu. Bizim bu bölgedeki projelerimiz uzun süredir yürüyen projemiz var bu bölgede. Şimdi biz bu çalışmamızda üniversiteden teknik kadromuzla beraber, akademisyenlerle beraber hafta sonu bu bölgede bir çalışma yaptık ve bu fayın yaşını bulmak üzere bir fay hattı üzerinde örneklemeler yaptık. Yani bu fay ne zamandan beri çalışıyor, ne kadar yaşı ne kadar var, onu bulmak üzere örneklemeler yaptık. Bunun için bölgede tam fay hattına gittik. Fayın nereden geçtiğine baktık. Fay ne yazık ki kısmen yerleşim yerinden geçiyor. Üzerinde yapılar var. Biz bu çalışmamızda yerel halkla da burada konuşma şansı bulduk. E, suyun çıktıkları, eski fay hattından çıkan suyun ve bıraktığı çökeleklerin, traverten diyoruz buna, bir kalsiyum karbonat, bu çökeleklerin e, olduğu noktalarda e, örnek aldık ve fayın yaşını bulacağız özetle. Bu bize sağ yanal yönlü fay sisteminin ne zamandan beri çalıştığını ve diğer segmentlerle beraber yaş ilişkisini ortaya koymamıza yarayacak bir şey bu. Burası uzun süre suskun bir nokta. Söylediğim gibi aletsel ve tarihsel deprem datası yok burada elimizde. Yani beş yüz yıl önce kırıldığını e, bilmiyoruz. bin yıl önce kırıldığını bilmiyoruz. bin beş yüz yok, iki yüz yok. Yani yaşlılarla da konuştuğumuzda burada bir depremden bahsedemiyoruz. Ama fayımız var. O halde uzun süredir burada deprem olmamış ve bir riskin yoğunlaştığını, enerjinin biriktiğini bu alanda söyleyebiliriz. Şimdi biz orada tabii su çıkışlarına baktık ve o su çıkışları gerçekten de yani cilt hastalığı için herkesin geldiği bir su bu. Bu suyun olduğu yeri de e, maalesef kapalı bir alan almışlar ve gazla çıkıyor. O kapalı alan bu gazın orada konsantre olmasına da sebep oluyor. E, kaymakamlığa da bu çerçevede bir yazı yazacağız. Buranın havalandırılması şeklinde halkın kullanımına sunulması için. Çünkü hidrojen sülfür gazı zehirli bir gaz. Yani böyle bir gaz çıkışının olduğu bir nokta burası.
Yani bir iki ay içinde yaşlarını alırız. Gözlemlerimizi değerlendireceğiz. İşte bir yayına dönüştüreceğiz. Ee, ama makale yapacağız tabii.
Yani makale mi?
Ee, Şemdinli Yüksekova fayı burada e, Yüksekova düzlüğünü görüyorsunuz burada. Yüksekova düzlüğünün altından e, onun güneyini sınırlıyor. Buradan devam ediyor. Şemdinli'ye, Şemdinli'den devam edip Irak'a doğru uzanan bir fay. E, yaklaşık yüz kilometre boyunda bir fayımız bu. Yani e, büyük kırıldığı zaman yedilik bir deprem üretme potansiyeli olan bir fay. E, yalnız burada Şemdinli'de zemin yapısı daha iyiydi. Zemin yapısı e, çok alüvyon bir zemin sıvılaşması yapacak bir zemin yok. E, Yüksekova'da, şeyde Şemdinli'de. Şemdinli sağlam zemine kurulmuş ama Yüksekova'nın zemini daha sulu. Dolayısıyla deprem e, bu bölgede ivme değerleri daha büyük olacaktır. Ve olası bir depremde Yüksekova'nın Şemdinli'ye göre etkilenmesi e, daha fazla olacaktır.